Merhaba arkadaşlar. Önceki bölümde küçük bir işim çıktı. O yüzden aniden kesildi. Evet arkadaşlar, ben yani bayağı yani o kadar bir iki bölüm falan sürdü yapmamız. Ben o yüzden yaptım. Burasını böyle kedi köpek yeri yaptım ama daha kedi köpeği falan alacağım. Sonra burası mutfak ve salon birleşik. Şu var geçsin şu. Televizyonumuz falan var. İşte şu, dur bakayım. Sonra burası normal banyo yaptım burayı. Daha güzel bir banyo. Burayı ne yapacağıma karar veremedim. Bu odayı. O yüzden bu oda yokmuş gibi sayıyorum. Evet, ikinci kata bir daha bakalım. Geldim arkadaşlar. Evet, ikinci kata burası şu an tadilatta gibi düşünün. Evet, burası, bu oda böyle. Burası çok güzel. Bu oda böyle. Buralara en son kıyafet alıyorduk. Alacağız hatta. Buralarda böyle. En son arkadaşlar bunları almışız. Oğlum dur. Bunlar kalmış. Başka bir şey almış mıyım? Yok. En son bunları... Aa, şeyi unuttuk lan. Kız sen gel. Evet, en son bunları aldık. Şimdi kimin kimi, kiminki kimin diye tartışmamız gerekiyor. Kimin kiminki olsun. Şimdi ben bu ikisi, bu iki bebeğe, bu iki çocuğa belki bazı şeyler olur diye. Şimdi ilk bu var. Böyle. Sana bir daha bakayım. Bence bu senin olsun. Bu pijama. Bu pijama senin olsun. Tamam. Bu üst. Kesinlikle küçüğün olmalı bence. Çünkü küçüğe çok yakışıyor. Bu üst benim. Bu üst direkt benim. Oğlum dur. Sonra bunu da ben kendime aldım. Bunu çok beğendim ama harbi. Çok Bu sana. Bu evet harbi sana. Bu gözlük benim. Bunda başka bir şey yok. Bu pijama kime vermiştik önceki pijamayı? Bu pijama senin. Bu senin olsun. Bu benim. Bu da benim. Bu da benim. Bunlarda başka bir şey yok. Sıra burada.
Bu cüzdan benim. Sizin daha cüzdanınız yok. Bu telefon küçükümüzün. Bu benim. Bu senin. Bu benim. Bu senin, al bakayım kızım. Bu senin. Bu da senin. Sonra bu senin. Bu benim. Bu senin. Bu da senin. Bunlar da benim. Tamamdır. Şimdi ilk başta burası bu kızın odası. Evet, bu arada bu kadar az kıyafet olduğuna bakmayın. Daha bitirememiştik ama video kesildiği için ben şimdi bırakalım dedim bir. Tabletin, telefonun masanın üstünde dursun. Saatini de şöyle koy. Tamam. Sonra bunu atacağız. Bunların hepsi atılacak. Ha, benim. Tamam, bu kızın odası da hemen ay. Bu kızın odası da hemen burası olduğu için hop hop. Nerede bunun tableti? Elinde. Telefonu. Saati. Sıra benimkinde. Şunlar şöyle. Bunların hepsini ben şuna bir koyayım da öyle götüreyim ya. Git götür, git götür. Bir dahaki bölümde de arkadaşlar artık diziye bir zahmet başlayacağız. Yani yeter diyorum. Bir dahaki bölümde diziye direkt başlıyoruz. Yani hiç şunu yapmadık, bunu yapmadık demek yok. Direkt. Direkt başlayacağım.
Tamam kanki, kartın hayırlı olsun.
Şöyle koyuyorum. Arkadaşlar bunları böyle koyalım.
Bana para sen
Bunları da böyle koyalım. Tamam.
yok.
Bunu böyle.
Sen bunu 700 liraya kadar
Sonra arkadaşlar bu arada ses için özür dilerim. Ailem konuşuyor yani onları da. O yüzden özür dilerim.
He.
Yapmış gibi sayalım.
Ben şimdi tam öğreneceğim.
Şöyle.
Ben dediğim gibi 700 liraya kadar şey yapabiliyorsun.
Bu taç da böyle koyalım. Başka bir şey yok bunda.
He.
Kulaklığımı şöyle.
700 lira mı?
Gözlüğümü de şuraya masanın üstüne.
Şey
Direkt gözlüğümü takacağım.
He.
Evet, şimdi şöyle yapıp direkt ben bunları da bye bye demek istiyorum. Bye bye diyemiyorum ama.
Kredi kartı değil.
Oğlum niye gitmiyorsunuz? Bir dakika arkadaşlar.
Hesap kartı. Ben sana atmadım.
Şunu ben yanlışlıkla.
Ben sana atmadım.
Bari ne yapalım? Alıp şu çocuğu doğuracak kıza verelim.
Vallahi 4 lira.
Sen yat burada bakayım.
5 oldu.
Devam ediyor. Tamam arkadaşlar, şimdi
Ne yazıyor oğlum?
Tamam, herkesin odası tam çok güzel ya. Tamam ya. Tam genç kız odası bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz. Ve bir iki kıyafet bakmaya daha, bir iki bir yere daha gideceğiz kıyafet bakmaya. Arkadaşlar bence en güzeli ne olur? Ben her şeyi hazırlayayım. Direkt diziye mi başlasak? Ya da yok, bu bölümü yine hazırlayalım. Bir dahaki bölüm gerçekten çekmeye başlayacağım. Bugün dakika 30 olsun 40 olsun. Yapıyoruz mu? Oha o ne? Neyse. Milk yazıyormuş. Türkiye yazıyor sandım.
Vallahi diyorum sana bak.
Evet. Burada bir yer. Burada hiçbir yer yok. Burası da yok. Burada var mıydı ya? Bunlar otel bunlar. Hep burada buraya mail'e bakmıştık. En son sonra nereye? Burası hastane. Yok, diğer taraf. Heh, buradayız. 2 2 1 2 3 yere bakacağız. Alacağımız bir iki bir şey daha var arkadaşlar. Bir de mutfağımız hazır. Mutfağa yemek gerekiyor. Burası, aha bakın dediğim çantalar burada.
Yukarı doğru bir şey süzülüyor lan. Aa. Dur bir dakika dur.
Bunu alayım mı? Çok tatlı gözüküyor. Arkadaşlar ben köpüş alacağım. Aa, bakın. Ne kadar fazla seçenek var. Şimdi direkt top bu bir dakika. Birini çıkarıp üstünde deneme yaptıracağım. Sen seçildin. Ben bunların hepsini toplayayım, evde bakarız ya. Tabii kız olanların hepsini ama neyse ya. Ama yani erkek şey sanki giyinmiyor da. Tamam, şu kutunun içine kutuyu inşallah alacağım. Tamam, seni koyalım. Kız.
Fıtıkıs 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 fıtıkıs. Çantayı alayım mı? Yok be. Çanta güzel. Ki bakalım köpüş seni alacağım. Beğenmedim seni. Bok. Kapan. Bura var. Burası şey ama. İşte bir şeyler var. Öyle. Oh my god. Nesiniz siz? Daniel Dream. Oha. Maske güzelmiş ama. Tamam biz bu kadar sihirbazlık falan yeter. Gel bakalım tutun bakayım biriniz. Ben bu tavşanı da alacağım. Bu ne ya? Bu ne bu ne bu ne? Böyle burasıydı. Vakit kaybediyoruz. Çıkıyoruz. Direktmen diğer tarafa geçiyoruz. Bakın diğer taraf hediye paketi veriyordur. Biliyorsunuzdur bazılarınız. Hediye paketi veren yer çok iyi. Hemen şurası zaten. Geldik. Direkt yürüme yolu ya. Hiç otobüse ben binmeme gerek yok. Bakın burası açıyormuş. Ana lan. Niye açılmıyor? Allah Allah. Yürüyelim. Ama zaten bizim burayla lan. Ne? What the yani? Ne alaka? Oğlum. Ne alaka?
Ben bunu anlamadım. Çıkın. Herhalde ben bir iki gündür gelmiyorum diye mi böyle yaptı bu? Allah Allah arkadaşlar. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse biz birazcık da yemek alalım. Az önce diye hem diye nasıl bir ses çıkardım ben? Hiçbir fikrim hiçbir yere yok. Ora bura değilmiş arkadaşlar. Neyse gelmişken ye bakayım çocuğum şunları. Heh, tabağa değil tabağa. Ben yanlışlıkla yanlış yere gelmişim arkadaşlar. Evet arkadaşlar doğru. O yer bu yer değildi. Markete gitmem gerekiyor benim. Market nerede? Değil. Oğlum market. Boş verelim. Buldum arkadaşlar. Neye olduğunu. Herhalde buraydı. Tabi inşallah. Bakacağız. Açılırsa. Buram. Ya. Neyse. Çıkalım. Biz şuradan böyle kısa yoldan hangi tarafa girsek, alta mı üstte mi, alta mı, alta girelim. Arkadaşlar o zaman hileyle çözebiliriz bu yol. Buzdolabını direkt hileyle 5 dakikada piu abardakadabro diyerek bakın şimdi açıyoruz. 1, 2, 3 abardakadabro.
Adabra kedabra pu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok fazla bir sihirimiz oldu. Görüyorsunuz bütün yemekler geldi. <laughs> Kesinlikle ben yaptırmadım. Aa, ne demek? Ben yaptırır mıyım? Yazıklar. Evet, şimdi arkadaşlar. Şöyle bunları yerleştirelim. Benim yapmadığım tabakları, çatalları, şeyleri, beyleri, çiklikilayleri. Şöyle. Şöyle koyalım bunu. Bardaklar. Söylediğime başka bir şeyimiz var mı? Bunu arkadaşlar şöyle fıçık fıçık fıçık. Mama şeyini şöyle koyayım. Onu düzelteceğim. Şimdi de buzdolabına geçiyoruz. Ekmekler, zeytinler, sebzeleri şuraya direkt diziyorum. İlk sebze meyveler. Bir de bunları al taşı var. Arkadaşlar ben yerleştirip geleyim. Evet arkadaşlar, sebzeleri yerleştirdim. Buradalar. Şimdi yengeçler. Oha, yengeç ölü. Yengeç. Istakoz. Evet. Tavuk. Sonracime balık ölmüş, gözünde çarpı var. Sonra yumurtaları alalım. Şuraya koyalım direkt. <laughs> Yer mi var? Sonra abur cubur, bütün abur cuburlar buraya. Bir de başka şeyler almayı düşünüyorum. Yer acaba yetecek mi? Ayrıca niye burada? Bence abur cuburları buraya koyayım. Ben arkadaşlar abur cuburları buraya koyacağım. Bütün abur cuburları. Daha mantıklı değil mi? Diğerleri abur cubur bile değil. O yüzden şunları alalım bir. Peynir, makarna, süt, sucuk, sucuk gel. Sucuk. Seni şöyle koyalım. Kakao, kakao. Direkt. Tofu ne acaba? Neyse işte. Sonra ekmek. Ekmeğimizi de şöyle. Sonra peynir. Sonra milk'ımız. Sonra makarnamız. Sonra şöyle tuzlu. Ay.
Tuz. Karabiber. Tamam. Evet. Direkt hazır. Şöyle kapatalım. Tamam, buraları da yaptık. Sonra burası zaten monoporo. <laughs> Paramız gıcır gıcır olsun. Oh mis. Az daha yıkan. Burası böyle arkadaşlar oldu. Şimdi evet.
İnci.
Böyle arkadaşlar.
İnci.
Zaten evet arkadaşlar küçük bir şey oldu da.
Gelene kadar evde lan.
Evet arkadaşlar şimdi zaten bitti. Evet, bir dahaki bölümde, bir dahaki bölümümüz direkt filme başvuruyor. Yani bu ev dizaynı, bu ben örnek veriyorum 5.
Ayaklardayım lan çocuklar.
bölüm 5. bölüm. Şimdi 5. bölüm son bölüm oldu diyelim ama belki 10. bölümdür. Hangi bölüm bilmiyorum. Bir dahaki bölüm direkt dizi olacak arkadaşlar. Dizinin adını daha karar vermedim. Böyle arkadaşlar.